Bal koymamış mıyım? Bal da koyayım. Evet, şimdi dövme işlemim var. Onu çıkartacağım. Ee, çıktısını nasıl çıkartacağım? Şu şekilde. Ee, ben ayarlamıştım.
Merhaba arkadaşlar. Kime yapacağım?
Bir tane kızımıza. Şimdi ama bir şey yapmam lazım.
Ne?
Gözükmüyor. Buraya kağıt koyalım mı?
Anne ben yapacağım ha. Bunu ben koyacağım. Koyayım mı kaldı? Koyayım mı?
Koy. Ama düzgün bir şekilde koyman gerekiyor ki.
Bak düzgün koydum.
Hı hı.
Koydum. Ama düzgün koydum ben. Bazen büyük de çıkıyor, küçük de çıkıyor. Ben dükkana arkadaşlarımı çağıracağım. Gelirlerse biz oyun oynayacağız. Gelmezlerse ben de tek oynayacağım. Elvin Elif diye arkadaşlarım var. Bir de onun kardeşleri vardı ya. sekiz yaşında. Benim yaşımda. Hatırlamıyorum adını. Çünkü Elvin Elif'le biz daha çok arkadaşız. Arkadaşlar bakın nasıl olmuş. Ben büyüyünce resimci olacağım.
Ne yapıyorsun sen buralarda? Niye dağıtıyorsun?
Bakın.
Bitti.
Arkadaşlar şu gri sizde şey gözüküyor. At gri. Ama açık gri yaptım ben. Sizde gözükmüyor. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş anneciğim.
Şunları da yapmıştım.
Bunu çıkartalım. Bir de bakalım.
Bakın.
Şimdi bundan bir tane daha çıkartalım.
Niye? Niye ki? Onun adında ne yazıyor? Kim?
Bir saniye kızım.
Ha, tamam.
Şu kediyi alır mısın oradan?
Tamam.
Şimdi e, çıktık. Erkan erken çıktı. Biz şu an e, köye balık almaya gidiyoruz.
Ya.
Ya geçen akşam Akkuş'a gittik.
Var balıklar.
Anne! Burada sarılar var ya.
Aha.
Japon balığı.
Burayı da bayağı doldurmuşlar.
Şuradan daha rahat geçtim ya.
Aa evet, oraya götürüyor.
Nasıl da oynuyorlar.
Tut üstüne çıkayım. Ben tut. Ben tut. Ne oldu ben tut. Oo, bu acı bayağı büyük.
Aldım aldım. Ya dur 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 dur. Burada niye damlacık var niye? Şey, e, Ankara yavru attı. Yavru attı. Yavru iptal etmesin diye.
Tanem ya valla.
Ağladı da
Hmm. Ağlamasına dayanamadı.
Güzel değil mi?
Hmm.
Çok mu ağladı?
Bir tane daha suya.
Sen çok sıkıyorsun ya.
He?
Sen çok sıkıyorsun. Çok sıkıyorsun çok.
Ne yapayım? Çok mu sıkayım?
Bir az elin bir rahat tut böyle. Bir ferah ol. Gökhan eli bol, sen çok sıkıyorsun yani, fark ettim ben seni.
Sen fark etsen ne olacak? Sen?
Öyle elli yüz gram hesabını yapma. Müşterinin ayağı alışık olsun. Kesme, boş ver.
Balık temizlenirken Erkan da fırsat bu fırsat dedi sanırım. Çeşmenin başına geçti, arabayı yıkıyor.
Çeşmenin başına
Aşina bir güzelmiş.
bir erken inmiş.
<laughs>
Ne mi kaldı? Ben omzuna al, omzuna ne olur.
Burada da.
Oraya gitti götür.
Anneme ver şuradan çeksin.
Anne.
Çekebiliyor musun oradan?
Çekerim.
En son telefonu suyun içine at, o görüntü alır oradan.
Suya dayanıklı iPhone değil.
Öbür tarafa götür. Burada çok göz Burada daha çok gözüküyor.
Tabii sakin ya, o yüzden.
Evet. Ay.
Bak, bak diğerine bakalım.
Burada daha fazla var. İçine girdik.
Minnak minnak görüyor musun? Bizim yalnız suya düşürürsün. Hayır, o kadar yakınlaştırma.
Biraz biraz büyük mü acaba?
Şuradakini de göstereyim.
Buraya bakalım.
Evet. Hatta buradakiler hiç gözükmüyor. Evet, girdim. Şu yemek. What color is?
Çok güzel. Ben buradan nasıl geçtim diye. Ay ben buradan ben buradan Ey, ben buradan nasıl geçtim diye sormayın. Geçtim. Buradakiler ortancı. Arkadaşlar sizde büyük gözüküyor ama küçük. Bayağı küçük. Şuradakiler büyük. Bu ortanca. Ay dur. Şu da en küçüğü. Öbürüne geçelim. Buradan su akıyor. Buradakiler minnak. Size niye büyük gözüküyor? Telefonu düşürüm diye korkuyorum. Burası köpek kokuyor lan. Evet. Az döndüreceğim onları, çekilin. Döndür. Döndüreceğim. Döndürdüm. Şurada, şuraya girdik biz. Size balıkları göstereyim. Biz buradan tuttuk. Oha bitmiş. Yani şuralarda var. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Bayağı dolu. Bakar mısınız? Ben yandakini çektim. Bunu çektim. Oo, nerede? Şuradaki şey Japonya.
Bak ölmüş aşağıda bir tanesi, görüyor musun bak.
Ee,
Aa evet ölmüş.
o mundar olmuş.
İyi de ze- suyu bozar ki ama burada da var.
Ha?
Hani?
Burada var. Kurbağalara bak.
He, düşersin.
O kurban. Kurbağa.
Kenara gel.
Az dur kurbağa.
Kenara gel.
Tamam tamam ben tutuyorum sana.
Artık hadi hadi.
Arkadaşlar kurbağadan çok korktum. Karşıya geçtim, ben oradaydım. Buraya geçtim. Uy bakamıyorum. Burası şey. Babam bakın. Babam ne kadar uzakta, hemencik gidelim.
Oo. Bayağı pis suyu. Aa, şurası boş. Oo, burada kurbağa yaşıyor. Bakın boş bir yere geldim. Burada bir tane abimden izin aldım. O beni geçirdi. Uy, korktum. Burası tamamen bu. Aa, orada balık var.
Nerede?
Gel bak göstereyim. Ölmüş balık. Oo, göklerde kartal. Yok düşmem. Aa, rahmetlimiz. Rahmetli. Burada hep birileri ölüyor lan. Yani hep balık ölüyor.
Evet,
Burada dop dolu. Daha kurbağa yok. Karşıya geçelim. Al bakalım. Hoppala.
Çocuk acil kapıyı açacak çocuk.
Ama ben şey yapacağım. Yazacağım. O değişik. Ben değişik yakaladım. Şimdi öbür tarafa geçelim. Ben öbür yerleri de çekeceğim ama.
Hayır hayır daha adam geliyor bak kızacak şimdi adam gel. Gitme daha gitme tamam yeter.
Kızmaz. Yok gideceğim.
Gitme aşkım bir de laf dinle bak. Bak şunları çek gidelim hadi.
Gideceğim gideceğim.
İşte ben aşağı istiyorum.
Bakın burada iki tane şey. Anam birisi kör. Vah. Birisi de böyle. Bunlar ne şeker. Ben de burada taş toplasam mı? Bakın bu gördüğümüz şey balığa benziyor. Yani balık değil, az önce balık göstermiştim ya size. Ona benziyor. Ay burası çok kötü balık koktu. Uhu. Aa, musluklar ayran akıyor. Tekrar yap. Ben de elime yapacağım. Kapat tekrar aç.
Ama soğuk su.
<laughs> Ayran ya da süt. Ay.
Terkos su.
Ha. Elim yıkanmış oldu ayrandan. Oo, şurada yağmur yağıyor gibi. Ama siz göremiyorsunuz. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. Mükemmel. Arkadaşlar burada bayağı güzel var. Oo, oo, hep örümcek var.
Ay. İki tane örümcek vardı. Öbür daha büyüktü. Kaçmak istiyorum.
Balıklarımız hazır. Erkan buğulama istedi. Buğulama yapacağım. Evet, biz balığımızı aldık. Şunu kapatayım. Çok baş ağrıtıyor.
Evet.
Balığımızı aldık, geldik. Ee, Fidan'la beraber buğulatması. Erkan'ın da parmağı var. Fidan'ın da parmağı var. Ee, el lezzeti diyelim. Ben de çorbamı attım.
Çorba çok güzel olmuş.
Şöyle. Çok afiyet olsun.
Çorba çok güzel olmuş.
Şimdi çorbamız
Şöyle göstereyim çorbayı.
şöyle yapalım mı?
Yap yap.
Çorbamız şöyle göstereyim.
Oh, bol limonlu güzel olur.
Burada da
Oh. Yeme de yanında yat.
alabalık buğulama.
Şöyle. Evet.
Şimdi kapatalım bunu, zaten pişti. Hemen ne yapıyorum? Soframı kuruyorum.
Salata.
Salatamız, evet, salatamız da hazır. Hemen limonumu da sıkacağım ona.
Ay ben engel olmayayım, şöyle durayım.
Masamızı silelim. Hemen koşturmaca bir sofra, çünkü Erkan'la ben. Siz kahvaltı yapmış ki kahvaltıdan sonra bir şeyler yediniz mi?
Yo.
Kaçta yaptınız kahvaltıyı?
on bir.
Ne bizden iyiymişsiniz. <laughs> Saat yedide.
on bir. yedide mi yaptınız?
Aha, yedide.
Ama dışarıda yiyince insan yiyemiyor fazla ya.
Değil mi?
Biz Grava'da yaptık ya.
Aa evet. Doğru, siz kahvaltı yapmıştınız.
Biz evdeyiz ama aklımız burada değil. Aklımız nerede?
Ne?
Uygun abi. <laughs>
Aa, yüzde elli indirim vardı. Açılışı özel. Biz kaç kişiyiz?
üç, üç, beş.
Üç, beş. Evet.
Baran yok.
Evet, doğru saydı. Tamam.
Sevilcan benim de kafamı karıştırdı. Uygun A V M'ye gittik.
Normal bizi böyle bir gidelim bakalım dedik. Bir göz gezdirdik Fidan'la beraber. Ama e, balık almaya geleceğim için Erkan da karnı çok aç, aşağıda tahammülü yok. Neyi eksik koydum ben? Doğru mu?
Sevilcan sen de açsın herhalde.
bir, iki, üç, dört, beş ama beş kişi hesaplamışım bak. Doğru olmuş. Bunu fazladan koymuşum. Ben de acıktım.
Allah.
Burada bir adet kedicik de var.
Ah ah, o yok mu? O. Şu an yemeğin kokusunu aldı ya. Buraya.
Telefonu sana yetiştiremiyorum. <laughs> Oo, sofra gitgide güzelleşiyordu.
Peçete, peçete koyacağım. Ee, limon. Limonumuzu da ayarlayalım.
Ay Allah. Bak kestiğin an gelen kokuya bak ya. Ne güzel işte. <laughs> Sen nereye geldin ya?
Seni eşek seni.
Sen nereye geldin? Sen altıncı kişi misin?
Seni
<laughs> Çok tatlı. Oh, buğulama geldi Allah.
Allah nasıl koyuyor? Alıyor. Almaya çalışıyor diyelim.
Aldı aldı.
Şöyle çorbaları da hemen.
Allah, çorba çok güzel olmuş. Şöyle. Oh, duman üstünde. Sevilcan bize yemek hazırlamaktan bıkmadı.
Hayır, kesinlikle. Misafir ağırlamayı severim. Her zaman başımın üstünde yeri var misafirlerin. Özellikle sen.
Teşekkür ederim. Darılacağımı bildiği için vurguladı.
Hayır, kesinlikle.
Salata da geldi mi efsane bir sofra.
Ay evet, salatamız sadece neyi? Limonuyla tuzu eksik ama.
Bilmiyorum.
Ben nar ekşisini de çok seviyorum ama Erkan sevmiyor.
Ben de nar ekşisini çok sevmiyorum ya. Niye bilmiyorum.
Valla.
Hı.
Ben ise bayılırım nar ekşisine.
Evet.
Beyler! Yemek hazır.
Sağlıklı ürünler tüketen bir Sevilcan.
Afiyet olsun bize.
Ellerine sağlık.